Sektörde önde gelen isimleri siz değerli izleyenlerimize buluşturan Şehrin Nabzı programında bu hafta Muğla'nın Marmaris ilçesinde Ertan Ofset'te Serkan Bey ile birlikteyiz. Merhabalar Serkan Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun, sizler de iyisiniz.
Teşekkürler, sağ olun. Kısacası tanıyabilir miyiz?
74 İstanbul doğumluyum, 47 yaşındayım. 94 yılından beri burada Marmaris'te sektörde hizmet veriyoruz.
Evet.
Evliyim. <laughs>
Peki firmanızda ne tür hizmetler veriyorsunuz Serkan Bey?
Reklam matbaa sektöründe hizmet veriyoruz. Kurumsal firmalarla ve piyasayla çalışıyoruz.
Peki ürün gruplarınızdan bahsedecek olursanız bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Ürün gruplarımız, ana kalemimiz matbaa ve reklam olarak iki grupta. Matbaa olarak resmi evraklar ve broşür, kartvizit, davetiye vesaire bu konuda hizmet veriyoruz. Reklam sektöründe de tabela, totem, branda baskı, folyo baskı, teknelere yazı kesim gibi konularda hizmet veriyoruz.
Peki müşteriler tarafından neden tercih ediliyorsunuz?
Müşteriler tarafından tercih edilme sebebimiz ürünlerimizin kalitesi ve zamanında teslimatı. Kaliteden kesinlikle ödün vermiyoruz. Yaptığımız işin arkasında duruyoruz. Time, yani zaman olarak da kesinlikle bu konuda sadık kalıyoruz.
Peki son olarak bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz Serkan Bey?
Son olarak müşterilerimize bizleri tercih ettikleri için çok teşekkür ederiz. Bundan sonraki yıllarda da aynı kalite ve standartlarda hizmet vermeye devam edeceğiz. Koyduğumuz ürünlerin üzerine ürün katarak, kalitemize kalite katarak aynı standartlarda, aynı kalitede devam edeceğiz. Hepinize çok çok teşekkür ederim.
Bizler de sizlere teşekkür ederiz ve başarılarınızın devamını dileriz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Serkan Bey'in verdiği bilgilerden dolayı kendilerine tekrardan teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Şehrin Nabzı programı kaldığı yerden devam ediyor.